Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İman ve komşuluk. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Allah'ın Resulü öğüt verdikleri bir sohbetlerinde yemin ederek şöyle buyurdu. Allah'a yemin ederim ki tam bir şekilde iman etmemiştir. Sahabeler tarafından ilgiyle soruldu. Kimdir bu kişi ya Resulallah? Sözleri, davranışları ve işleriyle aldatmayacağı, zulmetmeyeceği hususunda komşusunun kendisine güven duymadığı kişidir. Bir sahabe Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve şu ilgi çekici ricada bulundu. Ya Resulallah, bana yapabileceğim öyle bir iş öğretiniz ki ben onu yapınca cennete gireyim. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. İyi bir insan ol. Ya Resulallah, ben iyi bir insan olduğumu nasıl bileyim? Komşularına sor. Senin iyi olduğunu söylerlerse iyisin. Kötü olduğunu ifade ederlerse kötüsün. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki Allah'a yemin ederim ki sözleri, davranışları ve işleriyle aldatmayacağı, zulmetmeyeceği hususunda komşusunun kendisine güven duymadığı kişi tam bir şekilde iman etmemiştir. Allah yar ve yardımcımız olsun.